Günaydın arkadaşlar. Vize haftasına giriyoruz ve biliyorsunuz ki vize haftası benim vlog haftamdır. Ve vize haftası sivilce haftası. Yani şuna bak her yerimde. Streslenmiyorum da aslında. Yersen. Öyle. Bakın burada Tokyo var. Bak yatağımın koca bir bölümünü alıyorsun zaten. Beni daha ne diye itekliyorsun? Evet, size sınav çetelerimi söyleyecektim. Onu unuttum yani. Şimdi pazartesi iki tane sınav. Odyolojik değerlendirme var. Ee, K B B var. K B B en korktuğum derslerden birisi. Salı günü materyal ve tıbbi etik var. Onları rahat halledebileceğimi düşünüyorum. Çarşamba İdik var. İdik'te son slaytlar bir tık böyle böyle oldu ama hallederiz, onu da hallederiz. Perşembe Perşembe de işitsel algı süreçleri var. Onu da hallederim. O da e, rahat ve notlar. Hepsinde notlarım tamam şu anda. Ve sadece Şşt, telefonumu ısırma. <laughs> Tırışa bakın ya. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun ya? Bak ya. Ne saldırıyor? Neyse. Ee, şeyde de <laughs> neydi? Falan. Cuma günü var mı? Yok. Cuma günü yok. Perşembe günü bitiyor işte. Ee, ikişerli ikişerli yapmışlar. Hallederiz diye düşünmekteyim. İkinci sınıfın ilk vizesi. Ee, cumartesi günü, yani yarın, bugün cuma <laughs> mantıken. Cumartesi günü de işitme denge var.
Bir kedi alırım, sen de anneni çağır.
Günaydın arkadaşlar. Bugün on altı Kasım. on altı Kasım'mış. Sınav var. Ay, şu an uyandım saat sekiz. Şöyle not çıkarmıştım dün. Bir sayfa, küçük sayfa diyebiliriz. Arkalı önlü. Özet. Onu şey yapacağım şimdi. Çıkardım ve yattım yani. Bir şey yapmadım. K B B'nin notunu da çıkarmıştım. Öyle tüm notlarım hazır şu an. Sadece okuyup ezberlemek kalıyor. Öyle şu an onu çalışacağız yani. Hı. Misafirimiz var bugün yine.
Aynen.
En son sizin de numaramı paylaşmıştım, hatırlıyor musunuz? <laughs>
Arayan oldu mu?
Kimse aramadı.
Kimse aramadı. Çünkü bipledik.
Çünkü sesi aynen.
Aynen.
Ha. İlk sınav. Geçeceğimden emin olduğum tek sınav arkadaşlar. O kadar.
Valla ben pazartesi günkü bir sınava daha hazırım. K B B dışındaki her şeye hazırım aslında.
Ben hazır değilim.
Pazartesi odyolojik inceleme.
İnceleme değerlendirme.
Pazartesi odyolojik inceleme değerlendirme vardı. Ben şeyleri ezbere bildiğim için bu arada ama şu hmm, odyogramları, tiplerini olsun, şeylerini olsun.
Ha, ben onu ezberlemedim. Sadece o kaldı biliyor musun?
Ezberlemedim aslında, ben öğrendim.
Ben öğrenmeye çalışmıyorum.
Yani üstüne <laughs> şey ileride
Ben geçsem yeter diye. Arkadaşlar üç dakikada falan bitirdik sınavı. Berfin tuvalete. Berfin Seser. Berfin Seser.
Aç bakalım.
Berfin, vize hakkında neler söylemek istersin?
Güzeldi. Ee...
Ağlanmaktan, bir adım bile yaklaşmaktan. Elin oğluna küçük bir şey hissetmeye başlayınca kızlar.
Bak ya. Bir tane video var, onu da izledim. Aynı kıyafet aynı yerden ıslanıyor.
İnan. Askılık benim bu arada. Hadi gidelim.
Umarım K B B'den de böyle olur. Merhaba arkadaşlar. Bugün vlog çekmeyi unuttum. Bugün pazar. Yarın iki tane sınavım var. Bu hafta hep iki tane sınavım var gerçi ama. Öyle. Ders çalışıyorum. Tripod almıştım zamanda. Işığını yaksam. Rimelli uyumuşum sanırım. Rimel akmış. Şöyle Semih K B B'den not çıkarmış. Onu okuyorum. En sevdiğim. Şu şekilde falan. Yani çalışıp çalışıp anlamıyorum.
Aman vallahi yorulduk ya. Benim oturuşuma yine. Ama daha haftanın ikinci günündeyiz. Değil mi? Daha ilk sınav.
İlkindeyiz daha. Aynen. Evet Yağmur.
Çok kötüyüm. Bugün çok ağır sınavlarımız var.
Evet. Şu sıfır beş alsam nasıl çıkıyor acaba? Şöyle sabitlesem nasıl çıkarız acaba? Çok yaşa. Sağlıklı yaşa. Geç geber.
Geç geç.
YouTube. Oldu herhalde. Bak kameramızı sabitledim. Hello.
Diyor mu?
Göz.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Kafeden çıktık şimdi, kafeye uğradık. O- Vloglamadık orayı ama.
K B B'den kaç bekliyorsun?
Daha girmediğim için bilmiyorum. Hocanın soru tarzını hiç görmedik. O yüzden <laughs> yorum yapamıyorum.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün S B Ü'deyiz. Eski adıyla Gata.
Hasan kıskandın mı?
Yamuklu.
Şey, dul kalırım.
Evet.
Bugün S B'deyiz arkadaşlar. Halı sahamız. Burada benim eski flörtler oynuyordu. Bakın.
Gördüğünüz alanda miyolar.
Bu okul.
Gelmeyin. Hocalar çok kasıntı. Saçma sapan sorular soruyorlar.
Bir hocanın karşısına çıksa.
Ya hiç olur mu?
Bir de bizim bölüm başkanı biliyor musun?
Ee, kanka bunu salın biple.
Sınava
Tamam şimdi seni şey çekeceğim.
Ne?
Hazır mısın? K B B'den kaç bekliyorsun?
Burada da TikTok içeriği.
otuz. otuz.
<laughs> Kaç aldın?
<laughs> Sonra da kaç aldığını yapacağız.
Sıfır de.
<laughs> Şey yapıyorlar ya müzikler.
Burada arkadaşlar bizim fakülte yani tam olarak şurası. F T R ile aynı şeydeyiz. Bir fark yok başka.
Oğlum izometrik kasılma ne yapıyor ya?
Karşınızda Aybilge iki tane üniversite okuyor.
Wow, havalı.
Ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey düşünmüyorum.
Benim pozisyona bakar mısın?
Ben seni çekmek istiyorum aslında. Bir de Berfin.
Çek.
Daha girmedim. Girince de
Dur ben video çekeceğiz.
bunlar da şey vantilatörün altında duruyorlar.
Bilmiyorum ki. Bu niye bu kadar sıcak?
Patlamayın, dikkat edin. Bu da ben. Elveda.
Niye dik çekiyorsun?
Çünkü sizin ikinizi orada göstermem gerekiyor.
Tamam hadi görüşürüz. Başarılar.
Haber.
Bay bay. Trendeyiz. Bugün Perşembe. Yok lan bugün çarşamba.
İdik sınavımız var. Bugün çarşamba. Yarın salı. İdik sınavımız var. Notlarıma da bakın.
Peki bu da benim notlarım.
Defterim de çok tatlı.
Evet çok güzel. Yakın çekim alalım.
Ay. Bence burada e, statik admitansı sorar. Onun e, normal düzeyini bilmen lazım. sıfır üçte bir altı benim Türkçe A sıfıra geçiyor. Ben bir şey alacağım. Hala Türkçe konuşuyor.
Arkadaşlar yaklaşsana. Arkadaşlar benim içeceğim en sağlıklı şey sudur.
Benim en sağlıklı içeceğim şey sudur.
Yani.
Ay bembeyaz bok gibi.
Video çekelim.
Hepinize selam arkadaşlar.
Evet İrem S B.
Ee, arkadaşlar hallettim. Normalde geçemeyeceğimi düşünüyordum ama geçtim. <laughs> Ama kopya çekmedim.
Benden kopya alamamış arkadaşlar.
Arkadaşlar ne onu aldım ne Berfin'e verebildim. Berfin'e bir tane verdim. Onu da yanlışlıkla duydum, onu verdim. İyiydi ama.
Şeyi duydun mu bir tanesini?
Anam. Bir kere A dediğini duydum.
on birdi o.
Heh, yaptım.
Ha iyi.
Bir senden dedim, bir Berfin'e verdim, o kadar.
Okul yokuşu arkadaşlar. Tehlikeli. Ne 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 ne. Wait.
Merhabalar, merhabalar. Bugün çarşamba. Son iki sınavım kaldı. Şimdi kalibrasyona çalışıyorum. Böyle çekim dedim. Arkadaşlarıma mesaj attım. Dedim ki e, video çekin. Eğer çektilerse onları eklerim hemen.
Evet gençler, ders çalışmak için e, oturdum. E, bugün abim geldi ve yarın iki tane sınavım var. Sonra Allah'a çok dua ettim. <laughs> Ve e, Allah da elektrikleri kesti. <laughs> Şükürler olsun ki e, elektrikler kesildi ve abim elektrikler olmayınca bizim evde kalmak istemedi. Sonuç olarak abim gitti ve gittikten iki dakika sonra elektrikler geldi. <laughs> Gerçekten başka bir şey dileseymişim olacakmış. Şimdi de ders çalışıyorum. Ama ders çalışma şeklime bakın. Oturdum ve bu şekilde ders çalışıyorum.
O şekilde e, tüm zor dedim ki K B B'yi geçeyim. Bir o sınav geçsin. Diğerleri zaten çerez gibi hallolur. Hepsini son güne bıraktım ve hepsinde de sıkışıyorum çalışırken gerçekten. Saat on. Hala bitmedi. Ve başım ağrıyor. Benim kombin çek yalnız.
Kaza oldu arkadaşlar ve Adalet Mahallesi'nde otobüs bir arabaya vurdu.
Adalet Mahallesi'nde gaza. Otobüs değil ya.
Ya ben hala anlamadım.
Abi.
Seni beni arıyor.
Hava nasıl karanlık be?
Kokinalarımız hazır. Gerçekten artık alacağım yani.
Yağmur yağacak herhalde, hamur. <laughs>
<laughs> Hamur.
Ay çok güzel. Şurada fotoğraf çekilir ha.
Evet. Çıkışta çekinelim abla.
Ya bu tiple mi eşofmanları giymişiz ya.
Ay bir de evet ya. Çok çirkiniz. Şey edilmiş. Revize edildiği zaman
Revize etmek ne demek?
yenileme. Yeniden yaz. Bir de tekrar onaylatması var. Okuyor, bakıyor.
Ya of, dünküyle aynı kombini yapmışım yanlışlıkla, istemeden öyle oldu.
Sen bir eyeliner çekmeyi bıraktın amına koyayım.
Gerçekten. Ben
Gerçekten eyeliner çekmemiş. Diyorum ki sende bir eksiklik var.
Evet, bir eksiklik var.
ben çıplak hissediyorum eyelinersız.
Renk eksik ama.
Ama sınav haftası çekemem.
Hiç mi çekmedin?
Hiç çekmedim. Ve yeni fark ettiniz.
Ama
Yazıklar olsun size.
Evet.
son gün.
Kanka ben üç gündür bizim halimize bir baksana, gurur oluyorum.
Gerçekten.
Kendimizi fark edecek şeyler. Sabah gittim. Belki sıçmayı şey yapıyor musun? Biliyor musun?
Yapamadım ya. Ha yo.
Ban yer misin? Ne, sabah evden çıktım abi. Gittim Kızılay'da hostelde sıçtım. Sonra buraya geldim.
Bunu koyayım mı? <laughs>
Ay dur. Dün bir buçuk saniye bastım, bu osilatör. Sesi gönderen. Saf sesi gönderen osilatör. Ondan sonra atenüatör var, işitme ayarı. Desibel cinsinden. Bana gelince benim Türkçe gidiyor.
Yağmur bir de anlatsana.
A, B, C, D, E.
Şey yapacağız. Evet arkadaşlar, kafeye geldik şimdi. Nasıl geçti sınavın?
Çok güzeldi. Çok kolaydı. Beklediğimden çok çok kolaydı.
Aynen, beklediğimden kolaydı.
K B B açıklanmış.
Ben çıkarken e, Hatice Hoca'ya şey dedim. Hocam sizi çok seviyoruz dedim. Çıktım konuşarak. Eline sağlık kardeşim. Bok gibi kolaydı.
Benim sınavım da iyi geçti. K B B sonucuma da baktım.
Ayrı içim ama.
O da iyi geldi.
Benim gözüme gözükseydi.
Öyle. Arkadaşlar bu arada kahve bana dokunuyor da o yüzden şey yapamadım.
Yoksa yemin ederiz alırdık arkadaşlar.
Alın lan.
Beleş diye içip fenalaşıyorum.
<laughs> Gerçekten. Öyle. Bugün saçım hoşuma gitti. Yani sadece taradım.
Sabah da diyordu ki keçe gibi. Onu da koy tamam mı?
Tamam. Koyacağım. Kızardım. Utandım galiba. Bura bizim mekan artık. Buranın reklamını yapacağım.
Ayaz kalanmış katılır mısın?
Evet, hatırlıyorum.
Senin doğum gününü <laughs> kutlamak için.
Gerçekten.
Ona döndük.
Benim doğum günümü kutlamak için e, fırtınaya yakalanmıştık Kızılay'dan.
Arkadaşlar bugün kötü bir gün, kusura bakmayın. Psikolojik ve mental olarak.
Ankara'nın havası gerçekten benim mental sağlığım gibi. Bir iyi bir kötü.
Bir
Kötü olma süresi daha fazla.
Bakmadım. Korktum ve bakmadım.
Tam çekiyordum ya.
Sen kaç almışsın?
<laughs> Yağmur. Yağmur sonucunu öğreniyor.
Elim titriyor.
Sanki ilk defa şey yapıyoruz da.
Bakayım mı?
Abla baksana hadi.
Baksana kanka.
Niye bakmıyorsun? En fazla on alacak.
yetmiş altı.
Ha?
İyi. yetmiş altı almışım.
yetmiş altı alsam götümü açarım burada.
Yemin ederim adam olana çok bile.
Kanka kaydı aldım.
Tamam al lan.
Açmazsan.
Daha fazla alsam ben daha çok mala bağladım.
yetmiş altı alırsam götümü açacağım burada.
Bitti amına koyayım. Bitti arkadaşlar. Hiç bitti. Anne. Evet bitti, sınavdan çıktık. Sıla gözükmek istemiyordu. <laughs> Sıla şey.
Bakayım, çok çirkinsen bakayım. E, idare eder işte, ne yapayım.
Ha, nasıl bitti sınavlar, ne düşünüyorsunuz?
Saçıma bak.
Ay vallahi ben gerçekten çok mutluyum. Bitti, eve gidip uyumak istiyorum. Önce bir kahve içeceğim ama Alaaddin'e fal atmam lazım.
Ben Hayatın atma kısmet at.
Kısmete mi?
Yarın, yarın fal bakalım.
Ya
Var mı
Hemen hemen bakıyoruz.
fal cidden.
kahve, alalım mı?
Yarın kahvemiz var, Türk kahvemiz. Geldiğinizde artık şey, sınav sonrası vlogunda görüşmek üzere diyelim.
Bir de tarot açtırmamızı
Görüşürüz
<laughs>
yaparız.
arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, biz mahallemizdeyiz.
Biz bugün ne aldık?
İrem Allah. <laughs> Bunu İrem at.
İrem'i İrem'i sattık ve e, bunlar çok modaydı bir ara.
Evet, biz ikimiz geldik.
Bu da ne o?
Bayramda değil mi? Bayramda çok modaydı bunlar.
Aynen, tane tane satın. Acaba öyle mi? Aç da yiyek hadi.
Kilosu üç yüz liraydı. Bu kaç gram?
Yağmur aldı. İki tane vardı. Bak telefonumu neyim çalarlar da. İki tane vardı.
<laughs> yetmiş bir gramı kırk liraydı.
He.
Oha, kilosu bu arada beş yüz elli altı yüze falan geliyor. Çok para abla.
Aynen.
Bakalım değer mi amına koyayım?
Bakalım iyi mi?
Ay çok küfür ettim. Burayı kes.
İçinde, içi nasıl?
Bakalım değer mi? <laughs> Deyip.
<laughs> Tamam. <laughs> Aa, paketli.
Allah Allah. Aa, kız dinozor yumurtası gibi.
Aldım. Ben de alacaktım. Baktım Yağmur alıyor. Dedim ki Yağmurdan otlanırım, almadım.
Aç abla aç. Kinder.
Bu muydu?
Bu muydu abla?
Öve öve bitiremedikleri.
Kinder. Kinder bile değil. Kinder'in çikolatası daha güzel.
Aynen. Kötü. Tarihi mi geçti acaba bunun? Bozuk, bozuk çikolata tadı var.
Beğenmedim. Evet. kırk lira boşa gitti.
Aynen.
İyi ki almamışsın.
Beğenmedik, almayın.
Almayın.